Sahi, uzakta olmanın adı neydi? Çaresizlik mi? Acı mı? Yoksa özlem mi? Hani sen yokken ağaçlar demir parmaklık olup oksijen yerine taze hasret salar havama. Hani sen yokken denizler kıyıya hasretini döker. Hani sen yokken bulutlar gözyaşlarımı toplar. Sahi, uzakta olmanın adı neydi? Çaresizlik mi, acı mı, yoksa özlem mi? Sadece birkaç rakamdan mı ibaret mesafeler? Yoksa bulunduğun şehir tabelasındaki kırmızı şeridi gördüğünde mi? Sahi, uzakta olmanın adı neydi?